Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, e, güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem görüntüleri e, ve paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, e, Ayça Ayşin Turan'a, Turan'a dair kanalımda her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen düğmesine basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.